Reis, ben şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi göremedim.
Evet.
Sahabe olamadım. Onunla hac yapmak istedim. Pekala şu an benim böyle bir fırsatım var mı? Ramazan ayındayız.
Şimdi Allah Resulü'nün tabi her zaman ümmetine, kendisinden sonraki gelen ümmetine tabi hep bir müjdesi var.
İkram, ikramiye var değil mi?
Mesela diyor ki Allah Resulü, kim diyor Ramazan ayına yetişir, Kabe-i Muazzam'a gelir ve ümresini yaparsa.
Ne diyorsun bu ayda?
Bu ayda Ramazan ayında ümre yaparsa, şimdi bu biraz sonra iftar sofraları da kurulacak olursa diyor, Ramazan ayında bunu diyor yaparsa benimle diyor hac yapmış gibidir.
Evet. Ne diyorsun baba ya?
Aynen abi. Mesela Mescid-i Kuba diyor ki diyor, temizlenerek gitti, onu anlattık mesela.
Evet.
İzleyenlerimizi izleyecektir. Hatırlatalım. İki rekat namaz kıldı. Ümre sevabı var ona diyor. Ümreyi kaç saatte bitirdik dün?
Reis.
Uzun sürdü yani.
Evet.
Yani Medine'den çıkmak, niyete girmek falan en az on beş saat sürdü. Ama ne oluyor? on beş saatlik bir ümre ecrini Allah-u Teala iki rekatlık bir namazda sıkıştırıyor. Abi cennete girmeyeni dövüyorlar.
Cennet bedava.
Cennet bedava. Girmeyeni döverler abi, öyle diyor.
Evet. Cehennem parayla.
Cehennem parayla.
Abi.